Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Ankara'nın Çubuk ilçesindeyiz, yine tavuk pazarındayız. Yine rutin fiyatlarımızı soracağız. Genelleme bugün biraz pazar kalabalık değil mi Ali abi? Sen gezdin herhalde.
Doğru.
Ben yeni geldim daha pazarından da.
Çok pahalı.
Benim de koç vardı, iki tane de keçi vardı. Onları götürdüm. Koçu geri getirdim. Keçileri sattık.
Pazar çok pahalı.
Pahalı mı? Bir bakalım neymiş fiyatları abi. Şuradan başlayalım hele Murat dayıdan. Selamünaleyküm.
Yani tamam kardeşim, Allah razı olsun.
Murat abi kolay gelsin. Büyüttüm gittim diyorsun he.
Evet, hepsini yükledik geldik.
Ne istiyorsun bunlara? Hep horoz.
100'den 250 arası değişiyor.
Horoz da var, tavuk da var.
Horoz da var, tavuk da var, civciv de var.
%200, 100'den 200'e kadar var.
Evet, 250'ye.
250'ye kadar var diyor.
100'den 250'ye kadar hepsinden var.
Hep karışık.
Karışık, tavuk olan da var, yumurtlayan da var. Kendi kabımızın malı, kendi üretimimiz.
Yumurtlayan da var, tavuk olan da var. Bereketli olsun abi. Bu kadar mı hepsi?
Sağ olasın. Devamı köyde biraz var ama onları satmayı düşünmüyoruz. Elhamdülillah. Onlar da damızlık yaptık.
Numara alalım mı?
Gerek yok.
Gerek yok mu? Tamam, bereketli olsun.
Satabilirsek satarız, zaten bizim başka devamı yok yani.
İyi, hadi görüşürüz abi. Yine tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanı demişler.
Doğru söylüyorsun abi.
Geldi bak tilki.
Abi tilki geldi de hiç icraat yok. Telefon gelmiyor.
Telefon bir gelmiyor. 40 yılda pazara gelirsen telefon gelmez tabi.
Nasıl tek kırıyordu lan? Her gün pazara geliyor.
Cebinde para kalmayınca pazara geliyorsun herhalde.
Abi para bitti, aş bitti.
He? Nakliye işi olmayınca yumurtalar da dizmiş oraya bak, sergiliyor.
Yo size bak size ne kadar getirdim ben.
Yumurtluyor diye. Ne gittin? Lokman getirmiş arkadaşlar. Kakalar ne bu?
Lokman değil ki ne bu?
Nick Brown.
Ha.
Ya Lokman, Türk dilinde Lokman yani bunlar.
Bütününde lokman da lokman değil.
Nick Brown var.
Ata ana bu aynı kan.
Tamam. Fark etmez. Ne istiyorsun bunlara fiyat?
Kaç para diyelim abi?
Mal senin abi. Bak benim o koç var orada, ben 8 istedim, 7,5'a kadar düştüm, 7'ye kadar vereceğim.
Abi tavuk
40 kilo, 40'ın üstünde et döver.
toptan alırsan bak beni dinlesin ha, şu telefonu bana doğru. Toptan alırsan
Tamam.
75 lira.
75 lira.
Tek alırsan 100 lira.
Tek alırsan 100 lira, toptan alırsan 75 lira. Toptandan kastım minimum 100 tane.
100 tane. He.
Kaç haftalık abi? Doğrusunu söyleyeceğim.
Abi doğrusunu söyleyeyim 32 haftalık.
Heh, 32 haftalık. Hayvanlar da bu şekilde, yumurtalar da var. Yumurta donmuş da.
Yumurtaları bu.
Belki gece yumurtlamıştır, belki sabah.
<laughs> Daha yeni yumurtladı lan hayvanlar.
<laughs> Şurada donmuş ya birkaç tanesi.
Ne o da dolma değil. O su dolma.
Su mu donmuş?
Bak. Telefonları bekliyoruz.
Telefon alacağız şimdi senden.
Evet, telefonları bekliyoruz abi.
Hayvanlar böyle arkadaşlar. Tüyde olanlar var.
Toptan alırsan 75 lira.
Toptan alırsan 75 lira.
Tek alırsan 100 lira.
Tek alırsan 100 lira diyor.
Evet.
Toptan da minimum 100 adet diyor arkadaşlar.
100 adet.
Adrese teslim.
O adresi Ankara, Ankara, Ankara.
Ankara içi. Ankara içi adrese teslim.
Evet.
Bir numara alalım o zaman.
0531 665 1368.
0531 665 1368.
Salih abi seni seviyorum ya.
Abi bereketli olsun, görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah'a emanet.
Hadi sağ ol.
Şu Mitsubishi'nin uzun kasalar var ya, F635.
Evet.
Senin bu ıssız değil mi?
Evet.
F635 tek getirsem alacağım bir tane.
Sana bir araba alalım.
Audi ile takaslı da olur.
Sana bir araba alalım galiba.
250-260 civarında araba arıyoruz.
Aklımız olsun tamam.
İnşallah. Görüşürüz.
5 tanesi 100, 4 tanesi 250. Bir tanesi 300.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Saatler olsun.
Sabahtan beri ya dün toplantı vardı, ondan kestim. Sakalları.
Buyurun.
Ne istiyoruz bu Hint'i? Sabahtan beri kucağından ayırmıyor. Bir de 400 beyaz 500.
400 400 500
Arkadaki 400.
400. Burada takımlarımız var.
Şunlar ne istiyoruz?
Bunlar şu 250, bu 200.
250 sağdaki, 200 soldaki arkadaşlar. Fizan takım var iki tane. Yani 1+1.
1 artı 1, 550, 550.
Kar yağdı, Black Mottet Fizan 550 mi takım?
Aha, takım 550.
Ucuca koşun takımda 500. İkisi de Black Mottet.
550.
Şu kaç para? İkisi de mi 550?
İkisi de 550 takımlar.
He, bir takım 550 şeyler arkadaşlar. Adet fiyatı 275'er. Bir numara alalım.
Adet olarak satmıyoruz da yani. 531 660 46 45.
0531. Yavaş söyle. 0531.
531 660 46 45.
Evet. 660 46 45. Sonra numarayı alamıyorlar hızlı söyleyince. Hadi görüşürüz abi, bereketli olsun. Şu delikanlının bir de horozlarına bakalım. Senin hoca? Senin abi ne istiyorsun bu horozlara?
250 diyorsun.
250 şer. Şu da mı aynı abi?
Yok.
Bu da köy horozu 150 lira arkadaşlar. Onlar da paçalı Brahma horozu 250 şer. Fiyatta yardımcı oluruz diyor abimiz. Sen ne istiyorsun Yiğido?
Hint kırması.
Hint kırması tane 150. Doğru mu? Bereketli olsun. Sen ne istiyorsun amca?
Ben mi?
Evet.
Güzel diyorum ben.
Burada mavici kırması 150 lira. Bereketli olsun dayı. Sakallı güzel damızlık horoz. Şurada bir ördekler var dayımın. Dayı ördeklere ne istiyorsun?
150.
Tane 150. Doğru mu? Bir tane erkek var, ikisi dişi mi? Bereketli olsun, hayırlı işler. La, Tosuncu ne yapıyorsun yine la? Dede gazlar kaç para?
500 yeter.
Tane?
500.
Tane 500. Hindi mi gaz mı?
500.
Dede dalga ne mi geçiyorum benimle? Kaç para istiyorsun?
500.
Avni abi yanına diye 500 lira mı diyorsun?
500.
Üçün 500 bir de mi?
He.
Ya ona açça bir fiyat söyle ya.
500.
Hakikat mi diyorsun? Ha dede çıldırmış. Gaz 500 lira. Hay yavrum be. Şu horoza ne istiyorsun dede üsttekilere?
200.
Tane 200. Şurada bir tane tavuğum var herhalde. Bir de Hint'im var. Ne istiyorsun bu Hint'te diğer tavuğa? Ataksa mataksa.
150.
Ataks 150.
200.
250.
200.
350.
200.
O da 250. 250 beyaz, 350 sarı Hint. 150 de ataks arkadaşlar. Doğru mu dede? Bereketli olsun, hayırlı işler. Ali nerede Ali?
Buradayım.
Ne yiyorsun lan?
Buyur kardeş.
Hep kendin ye zaten kardeş. Fizan takıma ne istiyorsun?
1500.
Üçü 1500. Şuna rengiymiş la Ali.
Çikolata.
Çikolata mı? Diğeri de siyah beyaz zaten. Doğru mu? Rahibe onlar. Şu tavuğa ne istiyorsun Ali?
250.
Kaç?
250.
250. Hint'e ne istiyorsun?
400.
400. Beyaz horozumuza ne istiyoruz?
150.
Senin mi Ali o?
Lokman Sendi'nin şey horozlarından.
Lokman senin horozları. Kaç paraydı?
150.
150 lira horozumuz. Aşağıdaki beyaz horoz da 150'dir. O da onun kardeşi. Diğer horozlar ne kadar? Bir tane astrolop var.
150'lere var. 200'e var.
150'ye var, 200'e var horozlar. Doğru mu?
Maviler var.
Maviciden hangileri mavici?
Bir tane. Kırma.
Kırma yani, orijinal değil.
Abi benim horoz kayboldu ya.
Hindiler ne kadar? Hindiler ne kadar?
Benim horoz kayboldu. 800.
Ya bir git şuradan bebe. Hindiler tane 800 mü?
Horozu kayboldu. Evet. Vallahi horozu kayboldu.
Bir numara alalım kardeşim. Ondan sonra simit ısmarlarsın.
537
537 798 55 08.
798 55 08.
Bereketli olsun kardeş. Geliyorum videodan sonra simidim yemeğe. Şuradan şöyle mi gelelim? Dur İsmail Ağa'ya sonra dönelim. Selamünaleyküm. Yüksel abi de bitirmiş malı ya maşallah.
Tavuğu bitirdik, geç kaldık.
Ne istiyorsun bunlara Yüksel abi?
120 kardeş.
120 lira beyaz etlik tavuk arkadaşlar. Şöyle horozlarımız var.
Aynen.
Bunlar ne kadar abi?
Horozlar 150. Horozlar zam yok.
Horozda zam yok. Tane 150. Tavuklar tane 120 arkadaşlar. Şöyle. Yüksel abi bir gelsin. Onda bir numarasını alalım. Yüksel abi numara alabiliyoruz mu?
541
0541
248 0670.
248 0670. Abi bereketli olsun.
Sağ ol kardeşim.
Bir muslu bir şeye binenler hiç malını satmıyor herhalde ya. He?
Aynen öyle.
Vallahi bulamıyoruz muslu bir şey.
Onu bulamam.
Ne yapacağız bilmiyorum abi. Bakalım içte araştıralım da.
Hayır yok, aldı bizim arkadaş senin arabadan.
He?
Kaç aldı bilmiyorum, aldı.
Iveco mu aldı?
Adapazarı'ndan almış.
C15 mi ne aldı?
C15.
Hayırlısı abi bakalım ya. Araştırıyoruz da.
İlk sefere bugün gidiyor. Yolda şu anda.
İlk sefere. Sıfır mı?
Yok, sıfır değil lan.
İkinci el mi aldı?
Şimdi lan da kafes attı.
He.
Kafes şey yaptı.
Hayırlısı olsun bakalım abi, görüşürüz. Gelirim yanına. Selamünaleyküm. Arabayı mı değiştirdiniz? Üzeyir abi ne yaptın? Doğum günü mutlu olsun. Dün değil mi?
Tavuklar kazandırıyor.
Tavuklar kazandırıyor mu? Astrolop bunlar horoz mu? Horoz herhalde.
Yok Ferik.
Ferik mi?
Tamamı uzun kuyruklara giriyor bunlar.
Ferikmiş. Ne istiyoruz bunlara?
250 abi.
Tane 250.
Hiç benim 250.
Şuradakiler seç beğen 250 arkadaşlar. Şöyle tepelisi var, sakallısı var.
Mavici hepsi var abi.
Mavicisi var, ataksı var, astrolabı var. Bir tane hintorozu varmış. Şu mu? Bir tane de hintorozu var. Bu da aynı 250.
Seç beğen al 250 dedim bir kere, ağzına çıktı yani.
250 olsun abi.
Yani isteyene numarayı veririm, 250'den isteyene kırmayacaksınız. Alayım bir numara.
539 381 54 83.
0539 381 54 83. Ekürü değiştirmişsin bu sefer. İyi hayırlısı olsun bakalım. Kolay gelsin. Dur birazdan şu videoyu bitireyim de gelirim. Selamünaleyküm. Sizin mi ablam onlar? Horozlar.
Yok, komşunun.
Öyle mi? Sizinkiler neresi ya da bu tezgah sizin mi? Ne kadar abla bunlar sıradan?
150,
Kafesin içine gider 150.
130.
150, 130. Şuradakiler
Onları da 150'ye bırakacağım.
150'ye de onları bırakacağız. Horozlar ne kadar abla? Standart aynı mı?
Aynı.
Horozlar da aynı fiyat. Bereketli olsun, hayırlı işler. Şurada ligorin getirmiş dayım. Ne istiyorsun dayı bunlara? Horoz 50'şer. Doğru mu?
Sen doğalgazcı mısın?
Eskiden doğalgazcıydım.
Doğalgaz yaptıracağım da yapan mı?
Yok dayı ben anlamam ya. Ben kontrolcüydüm. Yani bu sizden projeyi kontrole geliyorduk biz. Ama yardımcı olurum, arkadaşlarım var yani. Var. Şu videoyu çekeyim konuşuruz. Ne istiyorsun paşa buna? 100 lira. Senin mi abi bunlar da? Ne kadar bunlar?
100 lira.
Tane 100 lira. Bereketli olsun abi. Hacı ağa yine gelmiş tezgaha la.
Buyurun efendim.
Ne yaptın hacı?
Ne yapalım abi, iyiyim abi.
Geçen hemen bitirdim malı kaçtın. Ne istiyorsun sarılara?
Abi işim vardı. Sarılara 100 lira diyorum.
Sarılar tane 100 lira.
Evet.
Horoz ne kadar dayı?
Horoz mu? Horoza 175 diyorum.
Horoz esaslıymış ama bak. Önce diyeydim 250 derdi de şimdi diyorum bak. Horozun esaslıymış dayı.
Abi süper horoz.
Horozun esaslıymış. Önce diyeydim belki 250 derdin diye o yüzden senden duydum fiyatı.
Demedim abi.
Heh. <laughs> Malın devamı da burada.
Evet abi.
İçinde bir tane horoz var. O ne kadar dayı?
Ona da 200 diyorum.
Ona da 200 diyorum. O da 80 horozu. Bereketli olsun bakalım hacı abi.
Evet. Sağ ol abi.
Numara alalım mı?
Verelim abi.
Verelim bakalım.
0536 232 17 42.
0536 232 17 42. Hacı'ya ulaşmak biraz zordur arkadaşlar.
Niye abi?
Çılgın çılgın dolanıyor çünkü. Doğru mu? Bereketli olsun.
Sağ ol kardeş.
Allah daha çok versin abi. Görüşürüz. Dayı bunlar ne kadar? Tane 130'ar mı? Bereketli olsun bakalım, hayırlı işler. Evet İsmail Bey.
Tamam.
İsmail abi de horoz getirmiş ya.
Vallahi yanıma gene sor.
Kadir amca nasılsın?
Aynen öyle.
İyi Allah aşkına abi.
Neyse hallederiz bakarız. Geri dönüşü göndereceğiz, tamam.
Sen şöyle elinle işaret yap rakamlar, ben söylerim. Bir kayma, iki kayma.
Ben ararım seni. Tamam.
125 lira.
Küçükler 125.
Öbürler de 150 200 lira.
Öbürleri de 150-200 arası.
Haftaya yumurta tavuğumuz geliyor.
Şöyle süseksi var. Değişik köylü horozlar var. Mal getirmemiş. Haftaya gelecekmiş.
Cumartesi gün yeni tavuklarımız geliyor.
Ne geliyor abi?
Lokman geliyor.
Lokman geliyor. Sarı lokmanlardan. Nick Brown. Aynen. Kaç haftalık?
35 veya 40 haftalık.
35-40 haftalık lokman gelecek. Fiyat ne abi? Belli mi?
110 lira.
Fiyat 110 lira. Tüy durumu, yumurta durumu?
Daha genç hayvan. %100 tüy genç hayvan.
%100 tüyde yumurta durumu ne?
Daha yumurta durumu da %85-90 arası.
%85-90 arasında yumurta durumu var diyor. Tabii geldiği zaman da aynı yemi vermek kaidesiyle bu yumurta oranları.
Tabii.
Doğru mu?
Aynı yemi
Aynen öyle. Bir numara alalım abi isteyen olursa.
0507 523 73 49.
0507 523 73 49. İsmail abi görüşürüz. Bereketli olsun. Hüseyin Gazi Karabüçek. Aynen. Selamünaleyküm. Bereketli olsun abi. Ne istiyorsunuz bunlara?
Bunlara 240 diyor.
Tane 240. İkisi 240. Tane 120'şer. Bunlar da mı aynı? Sizin bunlar da? 120'şer mi abla? Bunlar da aynı 120'şer. Devamı yok herhalde, numara almıyorum. Bereketli olsun, hayırlı işler. La sen de her yerde karşılaşıyoruz bak bugün Mehmet.
Selamünaleyküm. Aleykümselam yeğenim, hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne istiyoruz Kemal amca bunları?
Abi tavuklar 80 lira.
Tavuklar şöyle sarılar 80 lira. Horoz ne kadar içindeki?
Horoz 150 lira abi.
Horoz 150 lira. Burada aynı 80 lira. Doğru mu?
Aynen abi.
Horozlar ne kadar buradaki?
150 lira abi.
Horozlar da tane 150 şer dedi Kemal'a. Dışarıdakiler de aynıdır herhalde.
Aynen abi. Aynen.
Şu biraz heybetli duruyor. Bunun fiyatı farklı mı?
Bu da 250 lira da 200 lira olur sana.
250 de 200 olur diye. <laughs> Hindiler ne kadar?
Abi indiler 800 lira, 700 lira.
Hindiler 800 lira, 700 lira arkadaşlar. Dışarıdakiler mi? 700.
Evet abi.
Dışarıdakiler 700. Kafesin içindekiler de.
İçeridekiler 800, içeridekiler 700 lira olur.
Ha, içeridekiler 700, dışarıdakiler de 800 lira arkadaşlar. Bir numara alalım Kemal amca.
0537 689 13 73.
0537 689 13 73. Bereketli olsun.
Tavukçu Kemal pazardadır.
Hadi bakalım. Görüşürüz, hayırlı işler. Evet arkadaşlar, bu hafta da pazardan bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.